Dostlarım, Türkiye ve Azerbaycan'ın Almanya tır şoförü olarak üstelik dil şartı olmadan gelebileceğinizi biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz, o yüzden bu videoda ben size anlatıyorum. Dostlarım, Almanya'nın çok fazla tır işçi açığı olmasından dolayı şu anda tır şoförü olarak gelmek isteyenlere kesinlikle hiçbir dil şartı yok. Vize olarak dostlarım seksen bir A vizesiyle geliyorsunuz. Yani bu şu demek oluyor: siz daha buraya gelmeden iş sözleşmeniz burada onaylanıyor. İş sözleşmeniz size yollanıyor. Siz o dosyayı sadece konsolosluğa veriyorsunuz. Konsolosluk onun üstüne sadece bir mühür basıyor. Vizenizi alıp Almanya'ya geliyorsunuz. Tırcı olarak çalışmaya başlıyorsunuz. Maaş olarak dostlarım bin sekiz yüz euro ile iki bin iki yüz euro net maaşımız var. Bakın brüt değil. Bakın buraya kaynağını koyuyorum. Buradaki kaynakta görüyorsunuz bir tır şoförünün ne kadar kazandığını. Siz de bu maaşları kazanabilirsiniz. İş ilanlarını dostlarım şuradaki web site aracılığıyla bulabilirsiniz veya bu işlemler size çok komplike geliyorsa biz bu alanda danışmanlık veriyoruz. Bize tır işi için ulaşabilirsiniz. Size sadece iş bulmada değil, vize işlemleri konusunda da yardımcı oluyoruz. Danışmanlık veriyoruz. Yorumlara tır işi bulmak istiyorum yazarak da bize ulaşabilirsiniz. Biz sadece tır işi, tır vizesi vesaire bunlara bakmakla kalmıyor. Normal iş, Ausbildung ve Au Pair gibi binlerce çeşit vize konusunda sizlere danışmanlık veriyoruz. Tır şoförünün avantajını say say bitmiyor gerçekten. Haftada sadece kırk saat çalışmanız var ve bu vize kapsamında eşinizi bile getirebiliyorsunuz. Eşiniz dahil ailecek Almanya'ya gelmek için gayet mükemmel bir fırsat dostlarım. İş tecrübesi olarak da üç veya altı aylık bir tecrübe yeterli olacaktır. Böyle yılların şoförü olmanıza gerek yok. Eğer ki yılların şoförüyseniz maaşınız iki bin beş yüz euro nete kadar da yükselecektir. Bizlere bu konuda ulaşabilirsiniz dostlarım.